Taşacak Bu Deniz on birinci bölüm fragman analizimize hoş geldiniz. Esme, Koçari'ye her şeyi anlatıyor. Şerif'in elinde silah olduğunu, silahı Şerif'ten alamazsa cinayetin Koçari'ye yıkılacağını anlattı. Esme aslında Şerif'e neden geri dönmesi gerektiğinin sebeplerini anlatırken Hicran Koçari'ye yardım etmeye karar veriyor. Hicran sayesinde Koçari Gökhan'ı ele geçiriyor. Oruç, Furtuna'nın yeni reisi mi oluyor? Amcasına karşı nasıl bir mücadele içinde olacak? Eleni, Furtuna konağında. Sevcan'ın kına gününde Sevcan'ın gerçek yüzünü ortaya çıkaracak olan Eleni Oruç'la arasında bir gelişme olacak mı? Daha da önemlisi Oruç ve Sevcan'ın düğünü olacak mı? Eleni üvey annesine nasıl bir cevap verecek? Esme Eleni'nin üvey annesine verdiği tepki karşısında üvey annesi Trabzon'dan gidecek mi? Esme ve Şerif'in boşanma davası nasıl sonuçlanacak? Koçari ve Furtuna'nın ortasına bomba gibi düşen savcı ortalığı nasıl karıştıracak? Taşacak Bu Deniz fragman analizimizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Peki sizce yeni bölümde neler olacak? Savcı Feride kime aşık olacak? Koçari'ye mi? Gezer'e mi? Yoksa Şerif'e mi? Yeni bir analizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.